Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar birbirimizi yedikten sonra kalkıyor <laughs> devam ediyoruz. Hala vuruyor. Hala vuruyor poklu.
Götü toplu.
Tamam hadi adım akıllı.
Kes lan sesini. Keserim bak. Full turnuva oynuyorum şu an.
Tamam lan.
Bak.
Rastgele olacak oğlum, tamam. Oğlum ya.
Eşine tek. Ooo, hepsini yedim.
Baba.
Birkaç kişi sen oynuyor sanırım abi.
Eee tezgah. Ama bana ne ya? Mavili beni. Bir. Kadına cüreği bakısın benim.
Yo, yo abi ama yani hak etti. Kısmı alayım ya.
En azından bir puan almışım.
otuz beş.
Aa, do domates.
Ha? Yenilenmiş oyun. Ya hiç, çok kötüyüm ya ben.
Oğlum senin altı altı ilerliyor.
Ne? Kim altı altı ilerliyor?
Sen!
Ya ben bak.
Selim sen on ikisin. Oğlum o zaman mavi ilerliyor. Kırmızılı en önde. Ay pardon, mavi en önde.
Yoldan kırmızı
Oğlum şansımızı ya o. Benim şansımız yokmuş.
Abi ya. Ee,
Lan böyle şimdi.
aynı yapmışlar abi. Hep ben evet, çok güzelmiş orada.
Oha! Kafana hıyar geldi. Ben.
Bayağı güzelmiş bu arada toplar.
Kafana hıyar gelmişti. Kafana domates, domates geldi. Efekt biraz garip olmuş. Hıyar gelseydi keşke. Senin bakıyor.
Ha hocam.
Hayır abicim öyle bir şey yok ben. Ya ben de yapmadım, bana ne?
Benim gibi kabul edemem.
Bana ne, bana ne?
Tamam. İlk önce tek.
Gitsin.
Lan!
Bak bir daha yapmak yok. Bana ne, yapmayacaksın abisi.
Tamam. Şansı yenildim bu arada.
Neden?
Şey, e, kazanan şampiyon olacak. Mal ettim var ya şeydi. Şakam yok ki de şeydi. Abi mermim dolmuşsun bekle.
E, mermi mi kalmadı? Şimdi sıçtık.
Hadi lan!
Ulan bu ulan bu mermiler götü götümüz bok, bok içinde kalsın diye verildi. Ananı.
Arkadaşlar bu arada bayrak efektini ben yaptım. Aa, Fatih Aslanım!
İfade yazıyor lan. İfade ne? Anlamadım hiç.
Öyle değil aş.
Senden öndeyim. Bu da benden önde. Bu da oha.
Oha lan! Efekti çok iyi.
Efektler iyi olmuş da.
Yenilenmiş. Oha efekt bayağı iyi olmuş. Yenilenmiş oyun arkadaşlar. Dur lan. Bunu var.
Bu sefer de rastgele. Hep rastgele.
Hep rastgele tamam mı?
Tamam lan birkaç gün.
üç dakika.
Şimdi ablanı bitirdim senin senin. Selim şimdi ben seni var ya. Anne çok rahat ol koçum. Ben seni bitirmeye ant içtim. Ve o senin şu şu uçaklarını. Aa! Aa! Uçağımı deviriyorum. Benim için. Lan kendi uçağıma sıkıyor. Kendi uçağına sıkmamam gerekiyor. İlerle. Aa! Aa! Sık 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 sık. Bir, bir. Aa! Kendi uçağıma sıktım. Selim, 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 Selim şu an kendi uçağını sıkan puan kaybediyor ha. Araksimin ya orta.
Üç parmak geçtim.
Araksimin ya orta, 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 o.
He?
Ha önceki şey ya.
He evet doğru.
Hıyarto. Ya şansını.
Oğlum ya bu ne nereden geliyor ya?
Tamam yanlış ya. Yaparız koçum.
Abi iyileşmiyor.
Oğlum şu an var ya. Oğlum bu mavili bunda pro herhalde. Kız birini destekliyoruz. Çok iyi kız. Ben yirmi dört müyüm?
Evet sana biraz.
yirmi yediyim ben. En azından senden öndeyim. On, on, ona seviniyorum ben şu anda.
Ya bırak ya. Üç puanla geçti yine.
Abi.
Yine oğlum yine üç puanla geçti ya.
Yine. dört dört lan. Oğlum ben bunu bilmiyorum hiç ya.
Ben biliyorum Ömer abim bana göstermişti.
Mesut. Oğlum bu harita haritaya değişmiyor mu amına koyayım? Ha harita haritaya değişiyor. Adam nasıl hemen ulaştı? Tabii ben salak gibi bu, bu oyunu bilmiyorum. Neyse. Kimi takip etmem gerekiyor?
Sen beni takip etme.
Ya!
Ya! Birinci kim?
İfat.
Şamina mina e e
Kendi kafama domates attı. Adam yine kazandı.
Oğlum adam yine kazanıyor.
Lan bu kazandı.
Ay bunların ikisine karşı oynayacağız tamam.
Tamir olacağız. Eee Barbie ben Suri. Ben Suri.
Oğlum aniden geliyorlar bunlar.
Eee hepsi niye bana geliyor?
Aa, hareket etmeyene geliyorlar.
Vallahi mı? Dur.
Taktiğini çözdüm ben bunların ya.
Dur hiç hareket etmezsem.
En son şu anda alacaklar.
Lan! Kandırmış! Kandırmış!
<laughs>
Oğlum görürsün lan. İlk hayalet olup seni yok edeceğim.
Gel.
Hayalet abi bana gel.
Hayır!
Ben gel lan.
Ananı! Bekle lan.
Delirme lan oyunda.
Lan şundan.
Delirme lan oyunda.
Dur lan gel lan sen. Yine kırmızının şeyini koymuşlar. Aa bu değil.
İşi, işeceğim altıma bunda. Lan niye bana geliyorsun? Şansını sokacağım.
<laughs> Sana gönderdim.
Ulan gör. Çocuğa gün gösteremedim.
Dur lan oyunu değiştireceğim.
Hayır değiştirmek yok artık, girdik. Ben burada saklanacağım mal gibi de. Abi vallahi bana gelmeyin. Niye?
Abi ben şimdi.
Aa!
Abi ben şimdi.
Abi Selim Suriye. Su, biz Türk'üz değil mi? Siz Türk hayalesiniz. Ağzına tüküreyim. <laughs> Selim'e gidiyor.
<laughs>
Ben kafamı sık. Allah'tan elimizde fener var.
Son kaçtan bağırıyorum şu an.
Oğlum bağırma ya. İleri çekiyorsun salak. Oğlum arkamdan girme. Arkamdan gelme. Oğlum. He.
Taşı gibi, taşı gibi, taşı gibi.
Ya bana ne oyun çekti? Bana ne bana ne bana ne saymam oyun çünkü.
Tamam tamam tekrar.
Ben burada mal gibi saklanacağım. Ananı.
Anam.
Lan bana geliyor. Uçur ligin başkasına. Ananın gelmeyin lan. Ya uğursuz pezevenk.
Kuşu gördüğü yere geliyor he.
Vallahi mı?
Ben bunun taktiğini de çözdüm. Şaka yok. İstersen çek dur.
Yaka! Gördünüz mü? Arkada.
Sen benim yanımda mıydın lan?
Ha. Şey, yanında yerim hayatta kaldım. Ağzına tüküreyim. Aa Selim yardım et abi. Sen kansızsın. Ben kansızım. Ben Kiloluyum ben, altmış kiloyum. Allah.
Oğlum sen de yönlen diyeceğim sana yine. Oğlum ben ne
<laughs> Oğlum bana niye geliyorsunuz? Abicim ablacım o Kürt ben Türk.
Ya abi ya. Peki ben aşağı ineyim.
Oğlum sen bir bok saymıyorsun ya. O zaman ben bana ya bana saymıyorum saymıyorum bana ya bana. Gelme bak bana döverim ha seni. Hayalet.
Gel gel yanıma gel. De demeyeceğim.
Oha şansım az.
Abi geliyor.
Bana niye geliyorsunuz lan?
Abi ben kaçıyorum abi.
Abi! Abi gözünüze kurban.
Ay, abi artık yeter ama. Artık yeni şunu da açacağım. Üçlü oyun.
Ne kurban olayım ya. Gele gele benim buldular.
Ben, ben onlara da oyun. Bak bak bu oyunun amacı da öyle.
Oğlum ben bu oyunu bir türlü oynamıyorum. Dur bir saniye. Ben kendimi kırmızılı zannettim. Biz şu an amacımız ne anlamadım.
Ölüme.
Kırmızılı bir rapor. Kır kırmızı Allah belanı versin. Atalarıma geldi.
Allah!
Aa bu ne? Oha yanlışlıkla seni mi öldürdüm? What the fuck?
Bence bir şey şu onlara da.
He, ne mantıklı değil mi? I Q'na soktum.
<laughs> Oğlum bak gene dalıyorsun hala.
Oğlum bu güller bizim götümüze sokulmak için konuldu ha.
Benim.
Bak bak şunlara bak. Artistlere bak.
Oğlum nasıl?